Evet. Gerçekten araç şanzıman bakımı olarak rahatlayacak ve CVT şanzıman yağı değişim sonrası müşterilerden çok olumlu yorumlar alıyorum. Bunların, yani bu işlemlerin tamamı müşteri açısından, aynı şekilde araç açısından sağlıklı ve faydalı. İleriye dönük siz rahat edersiniz. Şöyle kendisi doldursun, biz de bir yandan tutalım. Tam 5 litre yağ dolduracağız bu araca. Evet, Umut ustamız yağı bitirmek üzere. Antifriz dolum işlemi yapıldı. Biraz eksiltmişti. Şu an Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri, değerli takipçileri. Herkese yeni bir videodan, yeni bir araçtan merhabalar. Nissan Qashqai 1.6 dizel 2017 model. Aracımızın motorunu temizledik, gördüğünüz gibi yıkadık. Bayağı tozluydu, pisti. Bakımı alacağımız için ve kuruttuk biraz. Şimdi aracımızda neler yapacağız hemen paylaşayım. Araçta CVT şanzıman yağı değişecek. Ön fren balatalarını kontrol edeceğiz. Genel periyodik bakımı var aracın. Bir önceki bakımı da biz gerçekleştirmiştik. Fakat mazot filtresi değişmemişti. Bu bakımda değişecek. İkinci bakımı geldiği için bir motor iç temizlik katkısı uygulayacağız araca. Şöyle brandıramızı çekelim. Aracımızın kilometresi 92.000 kilometrede olması lazım. Şöyle bir saniye paylaşacağım. Kontağı açmam gerekiyor. Evet, 92.524 kilometrede ve otomatik CVT aracımız.
Sözleri yürekleri dağladı.
İşleme başlıyoruz. Bir tane motor iç temizlik katkısı koyacağız. Evet, şöyle kapağımızı açıyoruz. Evet. Şöyle çalkalıyoruz ve Würth motor iç temizlik katkısı dolum işlemini gerçekleştireceğiz. Dökmeden dikkatli bir şekilde. Ve aracımızın marşına basacağız. 10-15 dakika sonra aracımızı kaldırıp motor yağ filtresini değişimini gerçekleştireceğiz. CVT şanzıman yağı. İşlemler devam ediyor. İlk olarak aracı istop ettikten sonra hava filtresini söküp aracımızı kaldırıyoruz.
Evet, aracımızı kaldırdık. Şimdi motor yağını açacak Umut ustamız ama eldivene dikkat etmesi lazım. Çok sıcak, eldiven yağlanır. Bir saniye bana bırak. Tut seyyarı. Ver bana aparatını. Aparat var ya, aparatı ver bana. Heh. Şöyle açabiliriz. Şu an biraz daha tankı kaldır. Hem aracın motoru sıcak hem de tamam yeterli. Bir de içine katkı attığımız için iyice basınç oluşuyor içeride. Şunu takacağız şöyle. Bir saniye. Evet. Elimizi yakmadan. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde alıyorum. Hop. Dikkat et. Tamam, önemli değil. Bunu alabilirsin Umut'um. Ben seyyarımı alayım. Aracın fren balataları değişecek. Gördüğünüz gibi fren balataları. Bu taraf bayağı bir azalmış. Diğer taraf seviyesi aslında yarım normal yani. Şöyle paylaşayım. Yok, çok fark yok. Biraz balata içe gömük olduğu için belli olmuyor ama bura diğer tarafa göre biraz daha yarım. Aracın sağ amortisörü komple patlak. Bununla ilgili bilgi vereceğiz. Amortisörle ilgili. Çünkü gördüğünüz gibi durum biraz sıkıntılı, yağlanmış ve bunlar da kronik problemlerden bir tanesi Talisman'da. Bu motor zaten Renault grubuna ait bir motor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi zincir kapağının olduğu bölüm komple yağlı. Burçlarımız artık miladını doldurmuş. Bu araca komple bir ön takım gerekiyor aslında. Gördüğünüz gibi. Burçlarda problem var, salıncaklar. Aynı şekilde amortisörler ve aracın Z-Rod orta lastikleri. Aynı şekilde ön Z-Rod'lar. Bunlar takım halinde değişmesi gerekiyor. Yağımız iyice süzülsün. Biraz tavayı buraya doğru alalım Umut'um. Şu yağ filtresini de gevşetelim sıcakken ikisi de süzülsün. Cvt şanzıman yağı bakın paylaşayım şöyle değişecek. Karteli açacağız. Arka süspansiyonla ilgili balataları biz değiştirmiştik. Arka balataları daha durumu iyi, bayağı var. Evet, işlemler devam ediyor. Bir de bu tarafa bir kontrol edeceğiz. Bu diski bir çevirebilir miyiz? Diski bir çevirelim. Evet, çevir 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 çevir. Evet, gördüğünüz gibi buranın da aksı, yani körüğü patlamış. Dediğim gibi bu aracın bir ön takımının komple elden geçmesi gerekiyor. Disklerin durumu güzel, balatalar değişecek. Diğer konularla ilgili Duruma göre bakacağız. Müşterimize yollayacağım bu videoyu. Kendisi de izleyecek. Bakalım süreç nasıl işleyecek, beraber görelim. Devam ediyoruz. Evet değerli dostlar. Aracımızın fren balata montajını gerçekleştirdik. Tıraşladık. Taktık yerine ve aynı şekilde buranın da balataları tamam. Eski balataları paylaşacağız. Kaldır orayı. Hemen şimdi göstereceğiz. Ve şanzıman yağımız gördüğünüz gibi süzülüyor. Karteli komple sökeceğiz. Şanzıman yağı süzülürken aynı şekilde yağ filtresi ve kartel tapası gördüğünüz gibi açık süzülüyor. Fren sıvısını değiştirdik. Fren balatası değişti. Gördüğünüz gibi en son sol önde bitirdik. Ve paylaşayım balatalarını. Bir taraf bir taraftan düşük demiştik ama hepsi eşit. Bizi yanıltabiliyor diskin yüzeyi ve tıraşlayıp taktık. O yüzden sizlere iç taraftan paylaştım. Buraları tıraşladık. Herhangi bir yere sürtmesin diye. Şimdi şanzıman yağımız iyice süzülsün. Biz de bir yandan yavaş yavaş karteli açalım ve sizlere paylaşacağım. Fren sıvımız bitti. Lastikleri takacağız birazdan. Alt tarafta sadece şanzımanla ilgili işlemimiz kalacak ve karteli söküyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Şanzıman kartelimizi komple söktük. Şöyle manzarayı sizlere paylaşayım ve devam edeceğiz. Evet, şanzıman yağı değişmez diyenler şu ayrıntıyı, şu çerçeveyi görsün. Daha buraları sökmedik. Süzgeci de sökeceğiz şimdi. Umut, 3 tane civatamız var şurada. Bir saniye bakıyorum. Toplam 2 tane bak. Şunları hemen sökelim. 1, 2. Ben de şu görselliği paylaşayım. Bakın. Mıknatısların üstüne bakın. Gördüğünüz gibi contamızı da söktük. Umut'um. Dikkat et kafana damlaması. Şunu bir de şunu sökeceğiz. Sökelim abicim. Evet. Tamam, diğerini de gevşet. Ondan sonra elle sökülür onlar. Evet, ben daha önce bir tane videoda bahsetmiştim. Bu CVT şanzıman yağ değişimle alakalı. Bir tane yetkili bayiden değerli bir abimiz bizlere ulaştı ve ustacım bu CVT şanzıman yağı değişim videonu paylaşabilir miyim müşterilerimize diye bilgi aldı ve gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz dedim. Sökelim. Şöyle kamerayı sana vereyim istersen. Ben onu sökeyim hem de bir şekilde paylaşayım. Şu seyyarı da al. Şimdi şöyle net bir şekilde sökelim. Buradan yağ akacak. O yüzden şöyle yapıyoruz. Bakın. Bir tava kesin ve kesin bulundurun. Tavasız olmaz bu iş. Çünkü yağ hemen akıyor.
Sadece şanzıman yağını değiştirip işin içinden çıkmakla olmuyor. Bu süzgeci söküp temizlemek her zaman faydalı. Bakın yağ aktı şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi. Şuraya odakla abicim. Şu iç tarafa. Bakın şu izleri görebiliyoruz. O-ring şöyle çıkmış bakın. Gördüğünüz gibi şanzıman yağı içeride artık çalışa çalışa. Evet. Burayı temizleyeceğiz. Şu süzgeci komple. Ve sonrasında montaja geçeceğiz. Burada bir filtre markası var. Bunu temizleyeceğiz. En son sizlere paylaşacağım. Şu atmosfere bakın. Evet, süzülsün güzelce. Sonra işleme devam ediyoruz. Evet, kartel temizliğimiz aynı şekilde gördüğünüz gibi şanzıman alt temizliği yapıldı. Yağ filtre montajımız, kartel tapa montajımız yapıldı. Ve buradaki gördüğünüz aradaki contalı kartel pulunu, yani tapa pulunu değiştiriyoruz. Kendisi hem conta görevi görüyor arada hem de kartel tapa pulu. Ve buraların temizliğini yaptık fakat yağ hala akıyor. Dolayısıyla hemen bakın gördüğünüz gibi damlıyor. Hemen burayı silip kartelin kapatma işlemini gerçekleştireceğiz. Şu bölümü paylaşayım, bakın gördüğünüz gibi. Mıknatıslar aynı şekilde kartelin komple temizliği ve aynı şekilde contamız göründüğü itibariyle. Ve şimdi montaja geçiyoruz. Bir havayla kurutacağız en son ve burayı da bir sileceğiz ve direkt kapatacağız. Kaşkay aracımızın kartel montajını gerçekleştirdik. Şu an alt takımda komple işlerimiz tamam ve aracı indiriyoruz. Diğer işlemlere geçiyoruz. Ön takımla alakalı müşterimize bilgiyi paylaştım. Kendisi ne zaman dönüş yaparsa bu konuyla alakalı ona göre işleme alacağız. Şimdi indiriyoruz. Motor yağı dolum işlemi, aynı şekilde şanzıman yağı dolum işlemi gerçekleştireceğiz. Cıvatalarımızı sıktık ve test sürüşü de yapacağız en son. Yukarıda görüşmek üzere. Kaşkay aracımızda motor yağı dolum işlemi gerçekleşiyor şu an. Birazdan aracımızın şanzıman yağını da dolduracağız. Evet. ARL Renault onaylı. Zaten motorda biliyorsunuz. Ve bu işlemlerden sonra mazot filtresi değiştireceğiz şu bölümde. Onu da paylaşacağım. Hava filtresi takıldı. Yağ filtresi zaten aşağıda. Cam suyumuz tamam. Şöyle bir yandan da ben şanzıman yağını doldurayım. Sakin bir şekilde.
Evet. Gerçekten araç şanzıman bakımı olarak rahatlayacak ve CVT şanzıman yağı değişim sonrası müşterilerden çok olumlu yorumlar alıyorum. Bunların, yani bu işlemlerin tamamı müşteri açısından, aynı şekilde araç açısından sağlıklı ve faydalı. İleriye dönük siz rahat edersiniz. Şöyle kendisi doldursun, biz de bir yandan tutalım. Tam 5 litre yağ dolduracağız bu araca. Evet, Umut ustamız yağı bitirmek üzere. Antifriz dolum işlemi yapıldı. Biraz eksiltmişti. Şu an kontrolü tamam. Evet. Umut'um sen buradan devam et. Ve buradaki mazot filtresini de paylaşayım. Onur. Şunu tut abicim sen. Gel abicim. Şöyle sabit sana zahmet tut. Biz de burayı sökelim. Evet. Evet. Yapacağımız işlem toplam 3 adet. Burada somunumuz var. Bir tane de cıvatamız var. Çok aşırı derecede sıcak ve çift pervane olduğu halde dükkanda rahat edemiyoruz. Umut, bir yandan eline tut. O devrilebilir. Evet, sabit olsun. Ve eldiven dahil kullanamıyorum. Normalde eldivensiz çalışan bir usta değilim. Eldiveni seviyorum lakin değerli dostlar, eldiven elimizi pişiriyor resmen. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi malzeme hazır. Buradan çıkartacağız ama çıkartmadan önce bir tane burada soketimiz var. Çıkartıyoruz. Şuradaki kablo aynı şekilde bakıyorum. Evet, 3 tane toplam borumuz var. Evet. Şöyle bir saniye. Bir tane bez atalım. Bir tane eski bez getir bana, 2 tane. Mazot buralara akıyor. En son temizliyoruz ama yine tedbirimizi alalım ve bez koyalım altına ki rahat olsun. Evet. Umut Usta'nın son günleri. Üniversiteye gidiyor artık kardeşimiz. Şöyle tutalım şeyi. Evet. Bunlar bidonun içinden değil mi? Tamam.
Evet, şöyle araya doğru sıkıştırıyoruz. Buradan. Evet, bu da tamam. Böyle hemen bezimizi koyuyoruz. En son dediğim gibi temizleyeceğiz. Şimdilik bez koyduk. Evet, filtreye bakalım. Ufi. Şimdi burayı sökeceğiz ve yeni filtremizi takacağız. Teste çıktık geldik Nissan Qashqai ile. Sizlere paylaşamadım çünkü işlerimiz yoğun ve müşterimize aracı teslim edeceğiz. Randevusu var. Dişle ilgili, o yüzden geciktirmiyoruz. Aracın son kontrolünü yaptık. Klimamız buz gibi üflüyor. Klima ile ilgili problemim vardı. Onu da gidermiştik ama paylaşamadım. Şu an motor yağ bakımı, aynı şekilde aracımızın CVT şanzıman yağ değişimi, ön balata değişimi komple tamamlandı. Herhangi bir problem yok. Aracımızı uğurluyoruz ve diğer araçlarımız var. Passat aracımızdan da bahsedelim. Ondan sonra sonlandıracağız. Bu araçta ne yapıyoruz? Akü değiştireceğiz. AGM akü. Akümüzde problem var. Evet, aküler önemli. Yazın sıcakta ve kışın soğukta bunlara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle otomatik araçlarda, yarı otomatiklerde çok büyük problem çıkıyor. Çünkü akü voltajı yetersiz gelirse aracınızın beyinle alakalı yani arıza verebilir, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese saygılar, sevgiler.